Tehlike ya da kader yazısını göstererek Tom'a önemli kararlar almasında yardımcı oluyordu. Çocuk koridorda koşarken iğne iki yana doğru gidip geliyordu. İsyancılardan iz yoktu. Tom adamların şatoyu terk etmiş olduklarını düşündü. Avluya çıkan odaya doğru koşarken Elena'nın tam arkasında olduğunu duydu. Açık kapının ardından Kaymon'un sabırsızlıkla onu beklediğini gördü. Tom pusulaya tekrar baktı. İğne belirgin bir biçimde kader kelimesini gösteriyordu. Pusulasını cebine koyan Tom kılıcını çekti. Kılıcının çeliği kırmızı gökyüzünü yansıtıyor. Avluya çıkarken ateşten bir yılan gibi parlıyordu. Tom kalkanını kaldırdı. Savaşmaya hazırdı. Ardından açıklığa çıktı. Çizmelerinin topuk sesleri taş zeminde yankılanıyordu. Elena tam arkasını gözleri parlayarak yanına bir ok yerleştirmişti. Kaymon duraksadı. Boğazından derin ve tehditkar bir hırıltı geliyordu. Tom canavara doğru atılırken gümüşün intikamını alacağım diye bağırdı. Çocuk ona doğru yaklaşırken Kaymon hırlayarak eğildi. Ardından dev bacaklarını gerdi ve Tom'un kafasına doğru atıldı. Tom kılıcını savurdu ama canavara isabet ettirememişti. Hemen toparlanıp kalkanı ve kılıcını hazırladı. Kaymon surlarla çıkan basamakların yanına inmişti. Hırlayarak tekrar Tom'a doğru atıldı ama bu defa zıplayışının ortasında bedeni sarsıldı ve birdenbire havada üç köpek belirdi. Çığ gibi bir gürültüyle birden birbirlerinden ayrılan köpekler zemine indiler. Tom sağa sola bakındı. Üç köpek birden etrafını sarmıştı. Ona doğru yavaşça ilerlerken gözleri uğursuz ve memnuniyetle parlıyordu. Köpeklerin tehditkar hırıltıları tüm avluyu doldurmuştu. Tom parlak kılıcıyla çaresizce üçünü de tutmaya çalışıyordu. Fakat iki tanesiyle savaşmak için döner dönmez üçüncüsü pençelerini Tom'a doğru savurdu. Çocuk altın çizmelerin ona verdiği gücü kullanarak köpeğin kafasının üzerine doğru zıpladı. Canavarın dev çenesi çocuğun ayaklarını yakalamak için hızla açılıp kapandı. Sonunda Tom avlunun duvarına çarptı. Oradan aldığı güçle tekrar havalanarak köpeklerin tepesinden geçti. "Avantia için!" diye bağırdı. Havadayken kılıcıyla köpeklerin kafalarına saldırmıştı. "Aferin!" diye seslendi Elena. Tom enerji ve güçle doluydu. Tekrar yere indiğinde altın zırhın ona cesaret verdiğini hissetti. Canavarlar tekrar ileri atıldılar. Fakat dişlerini Tom'a geçirmeden çocuk tekrar zıpladı ve havada bir takla attı. Köpeklerden biri jilet gibi keskin pençeleri ve dişleri ona doğru zıpladı. Tom köpeğin burnuna bastı ve tekrar zıplayarak yere indi. Köpekler öfkeyle hırlıyordu. Tom onların kendisine doğru yaklaşmalarını izledi. Bir kez daha zıplamak istiyordu ama bu defa çok geç kalmıştı. Köpeklerden biri pençesini savurdu ve kıvrık sarı tırnakları Tom'un bileğine geldi. Tom'un elinden kayan kılıcı şangırtıyla taş zemine düştü. Köpek tekrar pençesini savurdu ve kılıcı avlunun Tom'un uzanamayacağı bir köşesine yolladı. Tom bileğindeki acıyı umursamadan kalkanını tuttu ve üç köpeğin ona doğru yöneldiklerini gördü. Onları durdurmak imkansızdı. Canavarın dişlerinden salyalar akıyordu ve pençeleri çocuğa doğru uzanıyordu. Tom hayatta kalabilecek miydi? 8. Bölüm. Güce karşı zeka. Üç köpek aynı anda ileri doğru atıldı. Fakat Tom havaya zıplayınca üçü de çığlıklar atarak birbirleriyle çarpıştı.
Tom bu defa aşağı atladı ve tüm ağırlığıyla dev köpeklerden birinin kafasına indi. Köpeğin kafasından ve sırtından aşağı kaydı. Yara almamak için kalkanını kullanmış olsa da yere sert bir iniş yapmıştı. Kılıcını çekti ve sırtını duvara yasladı. Bir sonraki saldırıya hazırdı. Üç köpek de gözleri nefretle parlayarak sırtlarındaki tüyler dimdik olmuş ve bir halde Tom'a döndü. Damarlarındaki kan akmaya devam ettikçe diye düşündü Tom. Bu kötü yaratıklara karşı koyacağım ve onları yeneceğim. Fakat üç köpeğin karşısında tek başınaydı. Tom birinden kaçmayı başarsa bile diğer ikisi onu bekliyor olacaktı. Elena bir ok attı. Ok köpeklerden birinin ön pençesinin yanına düştü. Canavar dönüp gözlerini Elena'ya dikti ve ağzını açtı. Tom arkadaşını köpeklerden korumalıydı. Onları tuzağa düşürmeliyim diye düşündü. Duvara doğru koştu ve açık kapılardan birinden içeri girdi. Ardından kapıyı kapatarak yıldırım hızıyla diğer odaya koştu. Bu oda uzun, dar bir koridora açılıyordu. Geriye bakınca köpeklerin ilk kapıyı kırmış olduklarını gördü. İçeri girmek için birbiriyle kavga ediyorlardı. Nihayet birbirlerini ısırıp hırlayarak odaya girmeyi başardılar. Tom'un planı işe yarıyordu. Köpeklerin şatonun dar bölümlerine sığması mümkün değildi. Tom kapının ardında Elena'yı gördü. Oklarını yolla diye seslendi. Açıklığa çıkmalarına sakın izin verme. Beni kovalamalarını istiyorum. Bu çok tehlikeli diye bağırdı Elena. Hayır değil diye seslendi Tom. Eğer beni yakalamak istiyorlarsa tek bir köpek haline gelecekler. O zaman kazanmaya şansım artacak.
Birkaç saniye sonra geçitten bir ok fırladı ve köpeklerden birinin beline saplandı. "Aferin Elena," diye düşündü Tom. Koridor boyunca koştu ve omzunun üstünden geriye baktı. Elena oklarını onlara yönlendirmesiyle üç köpek birden ikinci kapıyı zorluyordu. Her biri bir diğerinin önüne geçmeye çalıştığında sürekli hırlıyor ve itişip kakışıyorlardı. "Haydi yakala beni," diye bağırdı Tom. "Eğer becerebilirsen." Üç ağız da öfkeyle açıldı ve koridorda korkunç bir gürültü koptu. Tom köpeklerin yeniden bir bütün olduklarını görünce gülümsedi. Başarmıştı. Bir süre sonra dili dışarı sarkmış dev kaymon koridorda ölümcül gözlerle koşmaya başladı. Tom canavarın zar zor soluk aldığını ve neredeyse kalbinin göğsüne fırlayacağını fark etti. Hayvanın dişlerinden yoğun bir salya akıyor ve her adım atışında pençeleri yere derin çukurlar açıyordu. Tom duvar halısını çekti ve zindana doğru koştu. Kalbi hızla çarpıyordu. Esintili merdiven boşluğundaki gölgeye gizlendi. Kaymon uluyarak hızla yanına yaklaşıyordu. Canavar geçip gittiğinde Tom tekrar merdivenlere yöneldi. Kaymon onun ayak seslerini duyunca o yöne doğru döndü ama dengesini kaybederek yere yuvarlandı. Yavaşça ve zor bela nefes alarak ayağa kalktığında göğsü körük gibi inip kalkıyordu. Yorulmuştu. Bedeni bu kovalamaca için çok iriydi. Tom tekrar koridora geldiğinde arkasındaki merdiven boşluğunda pençe seslerini duydu. İşi kolay olmayacaktı. Koridorda hızla ilerledi ve kendini gördüğü ilk odaya attı. Elena oradaydı ve yayını germiş hazır bekliyordu. "Hemen saklan," dedi Tom'un onun yanından hızla geçerken. "Yanından geçmesine izin ver. Eğer kovalama şansı olursa onu arkadan vur. Çok yorgun ve bence kalbi çok dayanamayacaktır. Bol şans," dedi Elena. Tom avluya doğru yöneldi ve siperlere doğru yürümeye başladı. Tepeye ulaştığında kaymon basamakların başındaydı. Devasa canavarın kötü durumda olduğunu belliydi. Ardına kadar açtığı ağzından kırmızı dili sarkıyordu. Dudaklarının etrafında köpükler birikmişti. "Haydi!" diye bağırdı Tom. "Gel de yakala beni." Kaymon öyle bir kükredi ki Tom'un ayaklarının altındaki taşlar titredi. Tüm gücünü toplayan canavar üçer üçer basamakları çıkmaya başladı. Tom olabildiğince hızlı koşuyordu. Elena ise aşağıdaki avludaydı. Canavar mazgallı siperler boyunca Tom'un peşinden koşuyordu. Elena'nın attığı oklar duvarlara çarparak sekiyor, çoğunlukla canavarı ıskalıyordu. Tom şatonun kapısına doğru koştu. Köprünün altındaki hendeğin çamurlu bataklığına bakıp omzunun üstünden Kaymon'a bir göz attı. Canavar hala onun peşindeydi. Gövdesi kabarmış, nefes nefese kalmıştı. Tom siperlerden aşağı atladı. Dağ trolü Arkta'dan aldığı kartal tüyleri kalkanında duruyordu ve onu bu düşüşten koruyacağını biliyordu. Tom boşluğa atladığında Elena'nın avludan onu cesaretlendirmek için bağırdığını duydu. Tom hızla köprünün çürümüş tahtalarının üstüne indi ve koşmaya başladı. Tahtalar ağırlığının altında çatırtıyordu. Kaymon surların tepesindeydi ve ona bakarak hırlıyordu. "Haydi izlesene beni!" diye bağırdı Tom. "Yoksa çok mu yoruldun?" Kaymon vahşi bir hırlamayla şatonun surlarındaki köprüye doğru atladı. Ardından salyalar akarak yere indiğinde çürük tahta köprü yıkıldı. Uzun bir tahta parçası havaya fırlayıp Tom'a doğru uçtu. Çocuk kenara çekildi ama tahta parçası yanına gelmiş ve çarptığı yeri kanatmıştı.
Dev köpek hendeğin içine düşünce etrafa yeşil sular saçıldı. Tom hendeğin kenarında durdu ve kötü canavarın çırpınarak kafasını yukarıda tutabilmek için çabalamasını izledi. Bir an için ona acımıştı ama bu duygu çabucak yok oldu. Kaymon kötü bir yaratıktan başka bir şey değildi. Elena kapının girişindeydi. Parçalanmış köprünün üzerinden dikkatle geçerek Tom'un yanına ulaştı. Canavarın gözlerindeki ürkütücü ışık sönmeye başlamıştı. Bedenini saran yosunlar onu aşağı çekiyorlardı. Canavar dev kafası suyun üstünde son bir kez daha belirdikten sonra Tom suda girdap oluşmaya başladığını gördü. Sanki görünmez bir kepçe ile karıştırılan bir çorba gibiydi. Girdap giderek hızlandı ve ortasında bir delik açıldı. "Bak!" diye bağırdı Elena. Deliğin dibinden beliren mavi gökyüzü ve karlarla kaplı dağları işaret ediyordu. "İşte Avantia. Nanuk'u eve yollayabiliriz." Tom'un içini aniden bir korku kapladı. Avantia'ya açılan geçit sadece birkaç değerli saniye boyunca açık kalırdı. Nanuk neredeydi? 9. Bölüm Gölge Oyunu. Tom arazinin ilerisinden gelen dev ayak seslerine doğru yöneldi. "Nanuk!" diye bağırdı rahatlayarak. Dev kar canavarı ona doğru geliyor. Fırtına da dört nala onun peşinden koşuyordu. "İşte geliyor!" diye bağırdı Elena. "Gümüşü taşıyor." Nanuk kollarında kurdu taşıdığını gören Tom bizi bulma vaktinin geldiğini anlamış olmalı dedi. İyi canavar durdu ve Elena'nın yanına çömeldi. Elena böylece gümüşü rahatça görebilecekti. Kurt zayıf ama hala canlıydı. Hatta endişeyle ona doğru eğilen Elena'nın elini yalamayı bile başarmıştı. "Tüm yaraları iyileşmiş," dedi Elena. "Gümüşün kürkünü kontrol etmiş ama sanırım hala o mücadeleden dolayı bitkin. Ayağa kalkamıyor bile." Nanuk kocaman şefkatli gözleriyle Tom'a baktı ve hafifçe homurdandı. "Gümüşü Avantia'ya götürmek istiyor. Böylece orada iyileşebilir," dedi Tom.
Kemerindeki kırmızı mücevher sayesinde Nanuk'u anlamayı başarmıştı. "Evet," dedi Elena, "bu iyi bir fikir." Kollarını açıp Gümüş'ün boynuna sarıldı. "Yakında görüşeceğiz," dedi yüzünü kurdun gri kalın kürküne gömerek. Tom hendeğe baktı. Dönen sular yavaşlamaya, geçit küçülmeye başlamıştı. <clears throat> Kısa bir süre sonra yok olacaktı ve Nanuk orada kalacaktı. "Elena," diye seslendi Tom nazikçe. "Fazla vaktimiz kalmadı." Elena geriledi. "Tabii, elbette," dedi gözyaşlarını koluna silerek. "Nanuk," diye seslendi Tom. "Atla." Yaralı kurdu kollarında taşıyan kar canavarı hendeğin içine atladı. Teşekkür edercesine onlara son bir kez daha minnetle bakıp geçide girdi. Sular önce köpürdü, ardından duruldu. Sonunda yüzeyde sadece birkaç dalga kalmıştı. "Umarım güvende olur," diye mırıldandı Elena suya bakarak. Tom elini Elena'nın omzuna koydu. "Öyle olacağına eminim," dedi. "Aduro onu kısa bir sürede eski haline getirecektir. Göreceksin." Fırtına kafasını çocuklara doğru uzatarak burnunu Elena'nın yüzüne dokundurdu. "Özledim seni oğlum," dedi. Atın burnuna ve boynunu okşadı. "Nanuk'un Gümüş'le ilgilenmesine yardım ettin ama sana vereceğim başka bir iş var Fırtına. Bizi bir sonraki görevimizde götürmelisin. Aduro bizi görevimizi kısa süre içinde söyleyeceğine eminim." Tam o sırada bir şey Tom'un dikkatini çekti. Hendekteki çamurlu suyun üstünde Kaymon'un gözden kaybolduğu noktada parlak bir şey belirmişti. "Bu da ne?" diye sordu Tom ve suyun kenarına yürüdü. "Kaymon boynundaki beyaz mücevher," dedi Elena. Ve o diye karşılık verdi Tom. "Sanırım ona ulaşabilirim." Eğildi ve suya uzandı. Elena düşmemesi için onun kemerinden tutuyordu. Mücevher çocuğun ulaşamayacağı kadar uzaktaydı. Tom kılıcını çekti ve kıvrık ucunu ileri uzattı.
Sonunda mücevheri yakalayabilmişti. Mücevheri giysisine sildi ve üstündeki çamurları temizledi. Kemerim için çok bir mücevher daha dedi. Acaba ne işe yarıyor? Onu kemerine yerleştir, yakında öğreniriz dedi Elena. Tom mücevheri kemerine yerleştirdi. Peki ya şimdi diye sordu Elena. Bir şey hissediyor musun? Tom başını iki yana salladı. Hiçbir değişiklik yok. Birkaç saniye sonra Tom'a bir şeyler olup olamayacağını merak etmeye başlamıştı ki mücevher beyaz bir ışık saçmaya başladı. Tom gözleri ovuşturdu. Ne oldu diye heyecanla iyice görebilmek için birkaç defa gözlerini kırpıştırdı. Elena'ya baktığında onun hayretler içinde arkasındaki bir şeye baktığını gördü. Tom arkasına döndü. Ayaklarının ucundan kendi gölgesine uzanıyordu. Ama buna bir tuhaflık vardı. Gölge kendi kendine hareket ediyordu. Tom ona bakarken gölge ayağa kalktı ve elini beline koyup kafasını hafifçe çevirdi. Merhaba dedi Tom. Gölge geriye doğru zıpladı. Sanki Tom'un sesini duymuş gibiydi. Ardından eğildi ve ellerini dizlerine koydu. Gülüyor dedi Elena hayretle. Gölge tekrar doğruldu ve arazide koşmaya başladı. Kaymon sayesinde görevimizde bize eşlik edecek bir arkadaşımız daha oldu dedi Tom sırıtarak. Gölge havaya zıpladı ve sessizce el çırptı. O çocukların önünde koşarken Tom gülerek onu izliyordu. Marvel'ın bir sonraki saldırısına yeni arkadaşlarıyla birlikte hazırlandılar. Ve kitabımız burada sona eriyor. Arkadaşlar bir kitap daha bitirdik. Ben abone olmayı ve beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.